Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Akneflox kremden bahsedeceğim. Akneflox krem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabileceğiniz bu videoya geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olup videolarımı beğenmenizi rica edeceğim. Çünkü bu sayede daha fazla içerik üretmek ve video yüklemek için daha çok teşvik oluyorum. Bana destek olduğunuz için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Akneflox, Akne, Akneflox krem çoğunlukla ergenlik döneminde ortaya çıkan sivilceleri gidermek, yeni sivilce oluşumunu engellemek ve sivilce izlerini gidermek amaçlı kullanılan oldukça etkili bir ilaçtır. Ee, Akneflox krem kısaca ne işe yarar diye sorarsanız eğer, sivilce oluşumuna neden olan enfeksiyonları yok eder. Çıkmakta olan sivilceli doku üzerine uygulandığında sivilcelerin sönmesini sağlar. Hani şu deri altında hissettiğimiz çok ama çok büyük olan bir türlü baş göstermeyen sivilceler var ya, onları hissettiğinizde bu kremi eğer uygularsanız kısa süre içerisinde o sivilcenin sönmesini e, sağlamış olursunuz ve böylelikle çok ama çok büyük bir sivilcenin çıkmasından ve bunun sonrasında da oluşabilecek lekelerden de erkenden kurtulmuş olursunuz. Akneflox krem özellikle iltihaplı sivilceler üzerinde oldukça etkili ve kurutucu özelliğe sahip ilaçlardan birisidir. Tüm cilt yüzeyine uygulanacaksa eğer sabah ve akşam olmak üzere iki defa ince bir tabaka halinde cilt yüzeyine hafifçe uygulanmalı ve masaj yapılmalıdır. Bu sayede var olan aktif sivilceler yok olurken çıkmak üzere olan sivilcelerin de önüne geçilmiş olur. Akneflox krem için muadil olabilecek benzer veya eşdeğer özelliklere sahip ilaçlar da bulunmaktadır. Özellikle Akneflox kremi eczanelerden temin edemediğiniz dönemlerde bu muadil kremler de e, aynı etkiyi yaratacaktır. Bunlardan birincisi Magnis krem, diğeri Nabif, Nabifex krem ya da Nadakne krem, ayrıca Nadixa krem de e, muadil olabilecek ilaçlardan bazılarıdır. E, otuz gramlık bir tüp ambalajda satışa sunulan Akneflox krem e, şu an için tavsiye edilen güncel satış fiyatı kırk liradır. E, fakat bu videoyu izlediğiniz tarihe göre e, bu fiyatta değişiklik olması oldukça muhtemel. Bu yüzden güncel satış fiyatını e, eczacınızdan veya aile hekiminizden e, sorarak öğrenebilirsiniz. E, Akneflox kremi kullanan pek çok kullanıcının e, olumlu geri dönüş yaptığını ve tedavinin de olumlu sonuçlandığını e, biliyorum. E, bu anlamda eğer sizlerden biriniz de Akneflox kremi daha önce bir şekilde kullandıysanız olumlu veya olumsuz tecrübelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından ve tedavi sürecinizi de aynı yerden aktarırsanız karşılıklı daha kaliteli, daha sağlıklı ve çok daha güvenilir bilgi alışverişi yapmış oluruz. Bunun için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma lütfen abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlere bunun için tekrar ama tekrar çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.